Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Soru benden, cevap sizden ikinci bölümde karşınızdayız. Arkadaşlar burada malzeme çapımızı yüz yirmi verdik. C N C tornada bunu yıldız oluşacak şekilde arkadaşlar, Türk bayrağındaki beş köşeli yıldız oluşacak şekilde sizden program yazabilmeniz için gereken değerleri bulmanızı isteyeceğim. Bazı püf noktaları verdik arkadaşlar. Burada teğet çapını verdik. Malzeme çapı yüz yirmi dedik. Teğetin yarıçapı R altmış dedik. Burada iki nokta arası, uçlardaki iki nokta arası arkadaşlar yetmiş nokta beş yüz otuz dört dedik. Burada hesabını yaptık. Sizden istediğimiz alfa bir, alfa iki, alfa üç, alfa dört açılarını bulmanız, D bir, D iki, D üç, D dört çapını, çaplarını bulmanız, Z bir, Z iki, Z üç, Z dört, Z mesafeni bulmanız arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar buradaki x'leri ve z'leri bulduğunuz zaman zaten arkadaşlar buradaki yıldız figürünü C N C tornada işleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada zaten şuradaki buradaki girinti arkadaşlar x sıfırdan başlıyor. Bunu ayrıntı olarak vereyim. Şuradaki alın yüzeyi arkadaşlar Z sıfırdan başlıyor. Z sıfırdan sonra arkadaşlar ölçüler dağıtılıyor. Gördüğünüz gibi Z bir burayı verdik. Z sıfır burayı verdik. Z iki burayı verdik arkadaşlar. Z üç burayı verdik. Z dörtte en dip arka köşeyi verdik arkadaşlar. Yani öyle bir değerleri bulun ki arkadaşlar, açıları bulun ki, çünkü açıları bulmanız halinde D bir, D iki, D üç, D dörtleri de bulmanız gerekiyor. Z bir, Z iki, Z üç, Z dörtleri de bulmanız gerekiyor. Bu üç faktörü bulduktan sonra zaten arkadaşlar program yazarak bu figürü rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde program yazmasını seven, program yazmasını bilen arkadaşlara küçük bir beyin jimnastiği yapmanızı istedim. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.